Bizim sloganımız var. Hadi İlker'cim.
Katla rulo yap, çantaya at diye.
Bir daha İlker.
Katla rulo yap, çantaya at. Bir e, sihirli takım reklamı yapmıştık beraber.
Aa, yıllar
Evet evet. Hala yıllar önce değil, daha
Sezon.
bu, bu sezon mu?
iyi.
Evet.
Bir dakika.
Aa, yok.
Sen sihirli takımın yok mu? Tamam, kapatıyoruz röportajı. <laughs> Peki, eyvallah, eyvallah.
Alıyoruz. <laughs> Evet, yeni koleksiyondayız Süleyman Bey'in bir damat global bir marka. Neler söyleyeceksiniz fularınızla?
Valla fular bundan bir, bir buçuk sene önce Süleyman abinin bana hediye ettiği bir fulardı. Bugün içinde bu fuları tercih ettim. Yani damat için söyleyecek hiçbir şey yok. Ben de e, markanın e, yüzü olmak e, gururuyla yaşıyorum. Süleyman abinin de kardeşi olmak gururuyla da yaşıyorum.
İlker'cim ayağına sağlık.
Ben
Yani gerçekten o sihirli takım reklamında biz özellikle ürünün ütü istemediğini en iyi şekilde İlker vurguladı. Tabii ne? Vücut dilini en iyi kullanan. Aynı zamanda ifade konusunda da yani o sloganı ne dedi?
katla,
Katla, rulo
Evet.
rulo yap, çantaya yap.
yap, çantaya at. Bitti. Bu kadar.
Şimdi hatırladım ben reklamı, sormak istiyorum bir saniye.
Bu arada hakikaten motosikletin bagajında var sihirli takım.
<laughs> Değil mi?
Vallahi ne olur ne olmaz.
Yani
İlker Bey bir çantayla dolaşırken takım elbiseyi giyiyordunuz. Takım elbiseyi tekrar çantaya koyuyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Hiç de kırışmıyor. Sihiri ne?
Sihiri teknoloji.
teknoloji, inovasyon, inovasyon, kalite, tasarım, inovasyon.
Gerçekten. Nasıl bir teknoloji?
Global olarak bir şekilde bir sorumluluğumuz var. Şimdi dünyanın her yerindeyseniz, yani bir şekilde gelişim ve değişim içindeyseniz bunları yapmak zorundasınız. dört yüz tane mağaza, iki yüzü yurt dışında. Artık dünya bizi konuşsun istiyoruz. Konuşuyor zaten.
O yüzden dedik ki İlker'cim beraber reklam yapalım. <laughs>
Global anlamı daha fazla açıldık.
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz diyelim o zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz
Sağ olun.
Kolay gelsin.
arkadaşlar.
Sağ olun.
Çok sağ olun.